Merhaba, bu videomuzda sizlere lineer pattern işlemi hakkında bilgi vereceğim. Bu video sayesinde lineer pattern işleminin ne yapmış olduğunu öğrenmiş olacaksınız. Arkadaşlar, lineer pattern dediğimiz bizim doğrusal çoğaltma işlemimiz. Görmüş olduğunuz gibi iki adet takım yolu var şurada. Hemen yüzey temizleme ve taban olarak burada işlem yapmışız. Ben istiyorum ki bu yüzey işlemini çoğaltayım. Öncelikle bunu takım yolu içinden sağlayabiliriz. Öncelikle bunu görelim. Yüzey temizleme işlemine çift tıklıyorum. Transformation kısmına geliyorum. Job kısmındaki aktif ikonuna tıklayıp daha sonra buradan gelip seçeneklerimden Linear Pattern'i seçiyorum. Daha sonra şurada New Transformation diyorum. Ve burada doğrusal çoğaltma iki diyeceğim. Daha önce oluşturmuştuk. X yönünde ve Y yönünde bu çoğaltmaları yapabilirsiniz ya da ikisini aynı anda da gerçekleştirebilirsiniz. Burada iki seçeneğimiz var. Fit element mi, Fixed Distance mı? Fit element'te arkadaşlar toplam değeri yazıp element sayısını iki derseniz aralıkları ona göre belirlerken ben iki element değil üç element olsun diyorum. Araları da üç yüzer milimetre olsun diyorum. Burada da yine aynı şekilde üç element üç yüzer milimetrede aralıkları olsun diyorum ve onaylıyorum. Daha sonra arkadaşlar hesaplatacağız ve sonucu göreceğiz. üçe üç olmak kaydıyla arkadaşlar çoğaltma işlemimiz gerçekleşti. Tekrar bunu iptal etmek için program içinden Transformation ikonu kaldırıyorum, hesaplatıyorum. Görmüş olduğunuz gibi eski haline döndü. Peki iki tane takım yolu var. Her birini tek tek yapmak yerine toplu halde yapamaz mıyız? Evet, yapabiliriz. Biz daha önce bu iki takım yolunu seçip sağ klik yapıp buradan Compound Job seçeneğini seçip şu şekilde bir e, alanda toplamıştık. Şu işaretten de Compound Job olduğunu anlayabilirsiniz arkadaşlar. E, bu Compound Job'da neler yapabiliyoruz? İçine çift tıklayıp girdiğinizde yine Transformation kısmı vardır. Burada yine linear pattern ya da diğer işlemler gerçekleştirebilirsiniz. Linear pattern'i seçiyorum. Buradan daha demin oluşturduğum doğrusal çoğaltma ikiyi seçip hesaplatıyorum. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi sadece yüzey işlemi değil, iki işlemi birden bu sayede çoğalttık. Yani siz yaptığınız parça bütün işlemleri bir Compound Job adı altında bu şekilde toplayıp daha sonra toplu bir şekilde çoğaltma işlemlerini gerçekleştirebilirsiniz. Bu da sizi iş yükünden büyük oranda kurtaracaktır. Böylelikle bu videomuzda lineer pattern yani doğrusal çoğaltma işlemini görmüş olduk. Videomuzu seyrettiğiniz için teşekkür ederiz.